İstanbul Apartmanları serisine tekrardan hoş geldiniz. Pera'da anlatmaya başladığımız hikayelere bugün Galata'da devam ediyoruz. Kamondoların aile hikayelerini anlatırken bankacılık ve finans tarihimizden biraz bahsetmiştim sizlere geçen bölümde. Kamondoların başlattığı bankacılık ve finansın Osmanlı'da Levantenler ve gayrimüslim Osmanlı vatandaşları tarafından devam ettirildiğini biliyoruz. Pera'da yaşayan Galata bankerleri olarak bilinen banker aileler, iş yerlerinin evlerine yakın olması sebebiyle ofislerini ve bankalarını Galata'da kurmayı tercih ederler. Zamanla Galata bankerleri olarak anılmalarının tek sebebi de tamamen budur. Çünkü Pera'dan Galata'ya ulaşım o dönem için ulaşımın o kadar kısıtlı olduğu bir dönemde inanılmaz kolaydır. İlerleyen bölümlerde size Galata bankerleri hakkında daha detaylı bilgi vereceğim. Bu bölümde geçen bölüm anlatmaya başladığım Kamondoların aile hikayelerine devam edeceğiz. Kamondoların mülkleri daha önceki bölümde bahsettiğim üzere sadece Beyoğlu'nda değil aynı zamanda Galata'da da çok fazladır. Ünlü Kamondo merdivenleri, Yakut Han, Bahtiyar Han, Kamondo Apartmanı, Serdar Ekrem'deki Kamondo Apartmanı Galata'daki mülklerinden bazılarıdır. Bugün sizlere Bahtiyar Han ve Galata'da yerleşen Kamondo Apartmanı'ndan bahsedeceğim. Ünlü Kamondo merdivenlerinin de bulunduğu Galata'da Kamondoların birçok mülkü vardı. Bu mülklerden bazıları konut, bazıları da iş yeri olarak kullanılıyordu. Bilinen yapıların bazıları Serdar Ekrem Sokak'taki Kamondo Apartmanı, Galata'da yerleşen Kamondo Hanları'dır. Bu Kamondo Hanlarından bazıları günümüzde farklı isimlerle bilinmektedir. Örneğin Bahtiyar Han, Yakut Han gibi. Voyvoda Caddesi veya diğer adıyla Bankalar Caddesi'nde yerleşen Bahtiyar Han'a ait bin sekiz yüz yetmiş dört yılında tutulmuş kayıtlarda Kamondo Bankası'nın bu anda ofisi bulunduğu anlaşılmaktadır. Fakat Gavant planında bu alandaki yapının bugünkü Bahtiyar Han'dan farklı olarak ayrı ayrı birkaç binadan oluştuğu görülmektedir. Bahtiyar Han'ın ana girişine rastlayan ve o dönemde Voyvoda Caddesi ile Kamondo Sokağı'nı bağlayan dar sokağın üst kısmında ahşap binalarla boş arsalar bulunmasından dönemin Bahtiyar Hanı'nın alt kısımdaki kagir binalara tekabül ettiği anlaşılmaktadır. Bahtiyar Han hem iç hem de dış tasarımıyla çoğunlukla neoklasik üslupta inşa ettirildiği düşünülmektedir. Ancak ortadaki cumbayı destekleyen, üzerleri kenger yapraklarıyla süslü volüt formlu konsollar neobarok unsurlardır. Buna ilaveten cumbaların cephedeki düz yatay hatları kırık dalgalı hatlara dönüştürüldüğünü ve hareketli bir görünüm kazandırdığını göz önünde bulundurursak, yapının neoklasik üslubun yanında neobarok üsluptan da izler taşıdığını düşünebiliriz.
Bahtiyar Han'dan anlatmaya başladığımız Galata'daki Kamondo ailesi mirasına, Kamondoların Galata'da ev olarak kullandıkları ve bugün Adahan ve Bahtiyar Han gibi The Kamondo Collection bünyesinde bulunan Kamondo Apartmanı'nda devam ediyoruz. Binaya ait duvarlarda ailenin İstanbul'dan Paris'e uzanan yaşamları hakkında birçok bilgi ve belge bulunmaktadır. Ünlü Kamondo merdivenlerine gelecek olursak, bu merdivenler aile tarafından Avusturya Lisesi'nde okuyan çocuklarının okula daha rahat gidip gelmeleri için bin sekiz yüz ellili yıllarda inşa ettirilmiştir. Kamondo ailesinin İstanbul'daki yaşamları ağırlıklı olarak Pera ve Galata bölgesinde sürmüştür. Biz de size iki bölümde ailenin İstanbul'daki yaşamları hakkında kısa ve öz bilgiler vermeye çalıştık. Çekimler sırasında bize her türlü desteği sağlayan The Kamondo Collection ailesi ve Lori Zorvaryan'a teşekkürler.